Kuyum Haber'den herkese merhaba. Türkiye'nin dört bir yanından çok değerli misafirler var. Tabii zenginlikleri var ülkemizin ve o zenginlikler de burada İstanbul Jewelry Show'da yine dünyanın dört bir yanından gelen misafirlerle buluşuyor. İşte tabii Erzurum deyince aklımıza hemen oltu taşı geliyor. Oltu taşını da işleyen, kuyumculuk sektörüne kazandıran çok değerli bir eğitim yuvası var. Erzurum Oltu Mesleki Eğitim Merkezi ve bu eğitim merkezinin müdürü de Sayın Önser Yeğin hocamızla birlikte konuşacağız. Neler yapıyorlar, ne gibi çalışmalar yapıyorlar. Hocam, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Hocam tabii özellikle stand çok zengin. Onlara değineceğiz ama önce eğitim merkezinde neler yapıyorsunuz, neler var, hangi bölümler var, onları biraz sizden bilgi alalım.
Oltu Meslek Eğitim Merkezi, Çıraklık Eğitim Merkezi olarak geçiyordu. 1308 sayılı kanun gereği ülkemizde orta öğretime hizmet veren 32 alan 180 dalda hizmet verdiğimiz meslek eğitim merkezi ve son zamanlarda çok önemi arttı. Biz de meslek eğitim merkezi olarak şu anda 12 alan ve 28 de ayrı dalda hizmet veriyoruz. Bunların içerisinde tabii oltu olunca oltu taşı ve oltunun çevresinde çıkan Narman, Şenkaya, Olur gibi bu ilçelerimizde çıkan çok değerli aslında taşlar var. Yarı değerli deniliyor ama Avrupa'da yarı değerli denilmesine kızıyorlar. Bütün taşlar değerlidir diyor ya. Yani böyle renkli olduğu eğer kullanılabiliyorsa hepsi değerlidir diyorlar. Biz de değerli diyoruz. Yarı değerli değil yani. Değerli taşlar var. Bu değerli taşları hem ülkemiz ekonomisine hem bölgemizdeki istihdamı sağlamak için, ekonomiye kazandırmak için özellikle kuyumculuk teknolojisi alanında çalışmalar yapıyoruz. Bunun Türkiye Ulusal Ajansı'nca desteklenen bir program Erasmus Plus program kapsamında da yine 120 öğrencimizi toplamda değişik alanlarda ve ama en fazla kuyumculuk teknolojisi alanında Avrupa ülkelerine, 27 Avrupa ülkelerinden birisine, birkaçına götürerek burada eğitim aldırdık. En son yine 2023 Mayıs ayında öğretmen ve öğrencilerimizle Tayland'a gidip faset kesim eğitimi de aldırdık. İşte bu öğrencilerimizin, ustalarımızın ki bütün ustalarımız aslında bizim potansiyel atölyelerimiz ve hepsi bizim potansiyel de öğretmenlerimiz sayılıyor. Yani meslek eğitiminin asıl amacı bu. Meslek eğitimlerde öğrencilerimiz 4 gün atölyelerde bizatihi yaşayarak, yaparak Burada çalışıyorlar, o mesleklerini öğreniyorlar. Daha sonra bir günde meslek eğitim merkezimize gelerek teorik eğitimlerini alıyorlar. İşte bu öğrencilerimizin dedik ki ürettiklerini, ürünleri elimde de var böyle. Bunları getirelim. İstanbul Jewelry Show'da bütün dünyanın geldiği, bu alandaki ilgi duyan firmaların geldiği yerde sergileyelim dedik. Ve çok da iyi oldu. Çok güzel bağlantılar oluştu.
Gayet de iyi olmuş hocam gerçekten.
Evet, bayağı evet.
Bu zenginlikleri biz de görmüş olduk. Özellikle kuyumculuk bölümü tabii çok aktif Erzurum'da anladığım kadarıyla. Çünkü birbirinden güzel ürünler var. Neler yapıyor kuyumculuk bölümünde, ne kadar öğrenciniz var, ilgi nasıl, neler yapıyorlar, ne gibi çalışmalar yürütüyorlar?
Yani merkezimizin en fazla öğrencisi kuyumculuk teknolojisi alanında öğrenci. Yalnız burada bir şey söylemek istiyorum. Yani en az 3 norm öğretmen kadromuz var ama öğretmenimiz yok. Biz bu öğretmenlerimizin yerine usta öğreticilerimizle bunu telafi etmeye çalışıyoruz ama kuyumculuk teknolojisinden kadrolu öğretmenlerimiz olsa, öğretmenlerimiz atansa inşallah bu son atamalarda böyle kuyumculuk teknolojisinden öğretmen bekliyoruz. 3 normumuz var.
İnşallah hocam.
Çok daha iyi olacak. Daha önce sadece oltu taşı üzerinde oltu tanınmışken ki biliyorsunuz oltu taşının rengi de TOGG arabamızın rengine verildi. Çok önemliydi. Ama biz oltu taşının yanında aslında çok, belki ondan çok çok daha değerli taşların da olduğunu tespit ettik. 2015 yılından bu yana bunun üzerinde çalışıyorduk ve bunun da verimini bugün almaya başladık.
Hocam bir tane elinizde değerli bir taş var.
Ya bu evet bu taş hemen bize 30 kilometre yakınımızda Narman ilçemiz var Erzurum'un. Narman'da çıkan ve dünyada sadece orada çıkan bir mavi onyx dediğimiz ama buna inşallah Narman mavisi diyeceğiz. Yani Narman'ımızı da tanıtmış olacağız. Oltu nasıl ki taşıyla, oltu taşıyla biliniyor. Buna da Narman mavisi diyeceğiz. Onyx türünden fakat dünyada başka bir yerde yok. Sadece orada. Takıda kullanıldığı gibi inşaat sektöründe de büyük bloklar da veriyor. Ama biz çok daha yoğun mavisini alarak takı da kullanmak istiyoruz. Tabii Amerika'da bunu alıp götürmüşler. Yani onlar işlemişler. Biz bir adım ileriye giderek onlardan daha önce diyelim ki işte böyle anahtarlık gibi kolye ucu ve gerdanlık, ne bileyim işte yüzük, küpe, Takılarda kullanacağız ve çok da güzel yakışıyor.
Takılarda.
Çok da ya sağlığa da çok fazla büyük yararları olduğu söyleniyor.
Faydalı.
Yani böyle hani internete girdiğiniz zaman yazdığınız mesela Onyx'in faydaları nedir veya agat taşlarının faydaları önünüze çıkıyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Ya insan topraktan yaratılmış. Toprağın asıl maddesi taş. Taşla insan arasında muazzam bir bağlantı var yani. Biz bir noktada yani taşın kendisiyiz. Dolayısıyla taşı kullanma farklı bir güzel bir rahatlık veriyor. Yani bir stres alıyor insanı, böyle bir rahatlık veriyor doğal taş olduğu için. Çevremizde bir de işte telefonlar, televizyonlar, radyasyon ışınları onu soğuruyor taş. O radyasyonu soğuruyor. Yani böyle bir o açıdan da önemli.
O açıdan da
Yani insan sağlığı için de önemli. Süs olarak da doğal çünkü. Bir de bizim en çok ızdırap duyduğumuz nokta Çin'in imitasyonla, yani sentetik taşlarla birebir üretmiş olduğu taşlarla dünyadaki piyasayı alt üst etmesi. Ama bu taşın imitasyonu yok şimdilik. <laughs> İnşallah bunun imitasyonunu yapmazlar. Yani çünkü yeni daha dünyaya tanıtıyoruz bunu.
Hocam her geçen gün ünü artacak. Son olarak hocam şeyi de sorayım. Özellikle tabii şimdi gençler ilgi gösteriyorlar, gelip sizde meslek ediniyorlar. Daha sonra iş bulabiliyorlar mı Erzurum'da? Hangi alanlarda, daha doğrusu kuyumculuk alanında çalışıyorlar ama iş bulabiliyorlar mı? Atölye yeterince var mı?
Vallahi şu anda biz talebe karşı yani arzı talebini yetiştiremiyoruz. Öyle söyleyeyim. Yani hiçbir öğrencimiz boşta değil. Yani onu söyleyeyim. Hatta daha fazla.
Sektör daha çok istiyor.
Sektör daha çok istiyor ama bu yeni bir alan olduğundan dolayı özellikle Oltu'da birazcık da işte basınla, yayınla bunu anlatarak bunun önemini öğrencileri bu yöne kanalize edersek bu ihtiyacı da karşılamış oluruz. Yani işletmelerin ihtiyacı çok ama öğrenci bu konuda daha az. Dolayısıyla yetişen, bizden mezun olan öğrenciler zaten hepsi, hiçbirisi boşta değil.
Boşta değil.
Ama inşallah biz bunları yurt dışında da istihdam etmeyi planlıyoruz. Gel ki yurt içinde çok ihtiyaç var. Yani yurt dışına kalmayacak ama yani özellikle faset eğitimi verdiğimiz öğrencilerimizin efendim ki bunun katma değeri çok yüksek. Yani onu da anlatmak istiyorum. Yani bu taşın katma değeri bütün Diyelim ki diğer emtia varlıkların içerisinde daha fazla olan bu alan, biliyorsunuz zaten kuyumculuk teknolojisi alanı böyle bir şey. Taş daha farklı. Yani bunu biz imalatını yapıyoruz. İşte biz belirli bir maliyetini hesapladık, veriyoruz, satıyoruz ama üretenden çok bunu pazarlayanlar belki 10 katına, 100 kat. Yani bunun sınırı yok. Üst bir sınırı yok.
Taşta öyle.
Taşta öyle. Mesela kalsedon işte Eskişehir'de çıkıyor. 10 dolara kilosunu 30 dolara satılıyor. Ama işte Japonya'da gidip işleniyor, geri geliyor 30 bin dolara kilosu işlendikten sonra.
O zaman hocam bizim işlememiz lazım.
Yani kendimiz işlemek işte bunun için dedik ki yani İstanbul Mücevher İhracatçılar Birliği de bunu dile getirmişlerdi.
Kendi taşımızı kendimiz.
Yani bu rakamları onlardan ben öğrenmiştim. İstanbul Mücevher İhracatçılar Birliği'nin sitesinde almıştım. Yani 10 dolara satılan bir kalsedon işlendiğinde 30 bin dolara kadar çıktığını. Bunu neden biz işlemeyelim? Yani bunun üzerine düşmemiz lazım. Yani bizim varlığımızı, bizde potansiyel olarak var olan varlığımızı biz işleyelim. Mesela dünyanın en güzel agatı akiki Karadeniz'de. Ve bolca da bulunuyor aslında. Yani bunları toplayıp bizim çocuklarımız, bizim insanımız işlesin, katma değer bizim ülkemizde kalsın diye bunun için buradayız. Asıl amacımız bu. Ön bir tanıtımla ve öğrencileri de bu alana yönlendirmek istiyoruz inşallah.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı bize verdiğiniz için. Çok çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.